Merhaba arkadaşlar, ben Dersu. Bugün tavşanımız doğum yapacak arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok <laughs> heyecanlandım ben. Çok fazla yaklaşmıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar yaklaşırsam hırlayabilir herhangi bir durumda. Evet, bunlar da buraya girdiler. İyi oldu çünkü. Erkek dışarıda bekliyor arkadaşlar. Şu an yeni yapıyor. Şu an doğum yapmıyor. Bu şekilde doğum hazırlığı yapıyor. Ona kuru ot verdik. Şuradaki gibi. Tüylerini falan yoldu. Şurada görmüş olduğunuz gibi hep zaten tüyler var. Yaş ot bile taşımış içeri kuru ot bulamayınca. Bizim tabii hiç haberimiz yoktu. Videolarda da diyordum zaten hani Daisy hamile, doğum yapacak. Bence bu yavruları da o tembihledi çıkmayın gelmeyin diye. Çünkü hepsi içeri girdiğinden beri kasaların içine doldu. Sadece erkeğe izin veriyor. Gördüğünüz gibi şu an yerini hazırlıyor. Şu an doğurmuyor yani, yanlış anlamayın. Ben büyütüp size göstereceğim ama kendim yaklaşmak istemiyorum. Çünkü zaten demiştim istemiyorlarsa, huzursuz olurlarsa doğurmayabilirler. Erkeğe de bir şey diyemiyorum şimdi. Çünkü erkek yavruları boğabiliyor. Ne olduğunu anlamayıp. Şu an kasanın içinde arkadaşlar. Erkek neden giriyor şimdi içeri? Erkek girmemeli. Erkek girmemeli şu an. Gördüğünüz gibi erkek hep yanında dolaşıyor arkadaşlar, farkındaysanız. Gördüğünüz gibi şu an eşeliyor otları. Kendine yer açıyor orada. Nereye doğuracaksa artık bilmiyorum onu. İçgüdüsel. Şu an arkadaşlar şunu fark ettim. Gereksiz otları yiyor. Öyle bir durum var. Bakın istediği otu istediği yere koyuyor. Dışarıdan ot alıyor bakın. Bunlar burada kovalambaç oynuyorlar. Evet bakın dışarıdan otlarını aldı. Orada ot biriktirmiş herhalde. Bakın erkek de geliyor hemen ona bakıyor. Ama bakmaması lazım normalde. Bakın aldı içeri otunu. Evet. Eğer ot yeterli değilse tekrar çıkacak ve tekrar oradan ot taşıyacak. Ama şu an içeride bilmiyorum yeterli mi? Evet çıkıyor şu an. Çıkıyor ama henüz doğum yapmadı. Daha fazla taşıyacak bence.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar otları şu şekilde taşıyor. Anne tavşan. Ağzına dolduruyor. Bakın fark ettiyseniz yemiyor otu, taşıyor. Bakın ağzına otla doldurdu hep. <laughs> Nasıl bir taşıyış şekli? Gördüğünüz gibi topladı otları. Şimdi doğuracağı kasanın içine götürecek onları. Size fark ettiyseniz demiştim ki aynı kasada doğurmaz. Bu yavruları da o kasada doğurmuştu. Ama şimdi oraya en az yavru girdiği için bakın koşuyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi içeri girdi. Bence bu sefer doğuracak artık. <laughs> Ben bile izlerken şu an şey yapıyorum. Adı nedir onun? <laughs> Heyecanlanıyorum, ne diyeceğimi bilemedim. Bu ikinci defa doğum şahidim olacak yani. Ve ikisinde de <laughs> Deyzi'ye şahit oldum. Deyzi ile bir bağımız var. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi şu an otları ayarlıyor içeride. Ağzıyla otları kenara falan koyuyor. Çok garip bir his yani. İçeride binlerce tüy var. Evet, yerleşti şu an yerine. Daha fazla mı istiyorsun? Bir öncekinde ona yaklaşan tavşanlara hırlayarak karşı koymuştu arkadaşlar. Yani demişti ki burası benim bölgem. Ayrıca size de yine bir ilginç bir bilgi vereceğim. İki hamile dişi tavşan kavga edebilirmiş. Burada ben doğuracağım diye kavga edebilirmiş. Yağmur da hızlanıyor o sırada. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ağzına alıyor. Tüyünü yeteri kadar toplamış. Demek ki hep ot aldı şu ana kadar. Evet, gördüğünüz gibi şimdi gidiyor kasaya koyacak onları. Ne güzel anne ya. Yavruları için ot koyuyor. Düşünsenize yani. İçgüdüsel olarak yani kimse demiyor ona git yavrularını koru, git oraya otunu koy, yavrular rahat etsin. Hiç demiyor öyle bir şey. Kendi içgüdüsel olarak hani yavruları koruma amacıyla ot taşıyor. İnci vallahi yaklaşma, hırlar ha. Ha öyle kasanın içine gir.
Evet. <laughs> İzlerken gözlerimi açmışım, bakıyorum. Bakın erkek de hep fark ettiyseniz onun yanında dolaşıyor. Vay canına ya. Müthiş bir şey. Ve Daisy hep yağmurlu günlerde doğuruyor arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir şeyse. Evet, yerleşiyor. Yerleşti. <laughs> Erkek orada otunu yiyor. Neden yiyorsun? Sinirim bozuldu. Hırlamıyordu ona. Aa, gördünüz mü? Otları yerleştiriyor. Yayıyor oraya. Bir bölüme koymuyor sadece. Bütün her yere yaymaya çalışıyor. Ne güzel anne ya. Bravo sana Daisy. Vallahi bravo sana. Ya bıcır bakıyor. Ben endişelendim o yavrulara bir şey yapar diye ya. Arkadaşlar sizce kaç tane doğurur? Bana tahmininizi söyleyin. Doğurur doğurmaz tabii ki de sevmiyoruz. Renkleri falan belli olmuyor. Sadece pembe görünüyorlar yani. Minicik bu kadar bir şey. Yerleşti. Yerleşti. Tekrar mı çıkacaksın? Üçüncü oldu ama bu. Hayır, dışarıdan otlarını topluyor. Arkadaşlar ama asla size şöyle bir şey diyeyim. Tavşanınız hamile ve Daisy gibi ot taşıyorsa onun hemen yanına otu koymayın. O kendisi taşısın. Yani ay yorulmasın ben gideyim o ottan yanına koyayım. Yazıktır tavşana demeyin. <laughs> Sıkışacaksın, o kadar kasaya girdin. Erkek de bakıyor. Acaba ne diyorlar ya? Keşke hayvanları anlayabilsek arkadaşlar. Şimdi azıcık susacağım. Şu taraftan mı baksak bilemedim ki şu an. Şu an otları yayıyor. Yani <laughs> anlayamadım. Erkek de yanı başımda arkadaşlar, onu seyrediyor. Bence çok güzel yer hazırladı yani. Bu kadar da değil.
Evet arkadaşlar, zaten şimdi hep aynı hareketi yapıyor. Ben doğurduktan sonra görüşmek üzere. Size yavruları tabii ki de göstereceğim. Göstermeden olur mu hiç? Zaten hep aynı işi yapıyor arkadaşlar. O yüzden doğurduğunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda tüylerini yoluyor. Onu da göstermek istedim. Hiç tüy yolarken görmediniz. Erkek kardeş, bir çekilir misin oradan? Göremiyoruz Daisy'yi. Ay kafasına vuruyordu. Evet arkadaşlar, hep şuradan alıyor. Bakın tüylerini görüyorsunuz. Canı acımıyor mu ya? Evet arkadaşlar, eğer hani böyle tavşanınızın tüylerini yolmasını istemiyorsanız elyaf koyun. Böyle pamuktur, tüye benzer şeyler koyun. Bizde şimdi sıkıntı var. Elyaf bitti. <laughs> Koyamıyoruz. Böyle yaparken kızmıyor sonuçta. Doğru bir şey de yok. Arkadaşlar içerisi de şu an ot dolu. Hiç tüy şeyi görmediniz diye çektim. Evet tamam. Ağzını tüylerle doldurdu. Evet şimdi yine doğurunca görüşürüz. <laughs> Kaç kere dedim ama tüy çekimini görmemiştiniz. Arkadaşlar artık bayağı yaladılar. Belli olmaya başladı. Babası da onlara bir şey yapmıyor bu arada. Bakın. Yalıyor onları hatta. Ay çok şekerler. Ama bence bu sefer siyah yavru çıkmayacak. Mesela bir öncekinde kahverengiler falan çıkmıştı. Bu sefer mesela ben beyaz gri bir yavru gördüm burada. Bakın. Annesi yalıyor hepsini. Bir tanesi arkadaşlar uzaklaştı. Bakın bunun gibi boynundan tuttu içeri getirdi. Bakın. Bir tane yavru. Daha gelecek mi yavru? Çok fazla oldu. <laughs> 1, 2, 3. Baya ay arkadaşlar şuna bakın ya. Anne sevgisine bak. Annelerin önemi işte. Gördünüz mü nasıl yalıyor? Bıcır da geldi yanıma, buradan kameraya bakıyor yavruları. Daha net görebilmek için herhalde, <laughs> bilmiyorum. Bakın ya. Yalıyor hepsini. Yalıyor hepsini arkadaşlar. Bakın beyaz gri bir yavru var orada. Ama annemiz çok yoruldu arkadaşlar. Düşünün anne tavşanlar bile bu kadar şefkatliyse annelerinizin önemini bilin arkadaşlar. Bakın.
Yavru, ne yapıyorsun? Yanlış tarafa mı burası? Arkadaşlar yeni yavrular da doğuyor şu anda. Ay, ayağının altında kalmış mı? Aa, burada da var bir tane yavru. Hepsini yerleştiriyor arkadaşlar. Ah, konuşacak. Ah, nefesim kesildi. Birazcık da şu taraftan çekeyim. Bakın kendisini yalaması için oraya gidiyor. <laughs> Evet, takla attı. Bu yavrular kümese neşe katacak. Ama arkadaşlar bu sefer bayağı fazla oldu. Yani bence 5'ten daha fazlalar. Öyle söyleyeyim. Bakın ayağını da yalamaya başladı artık. Annemiz bence bitti. Yavruların doğumu artık. Kendisini yalamaya geçiyor. Ben en çok baba tavşanın bir şey yapacağından korkuyordum. Çünkü internette arkadaşlar hep çıkar. Baba tavşan yavruları boğar der. Hani ne olduğunu anlamadığı için boğar der. Ama bu tam tersine yaladı yavruları. Bakın. Temizliyor şimdi kendini. Burada da yavruları koymuş. Aferin Deyzi. Buradaki 4. doğumu oldu bu arada. Kutlu olsun diyelim. Bakın ses çıkarıyorlar. Allah analı babalı büyüsün. <laughs> Kendini yalamaya başladı şu anda. Bazen arkadaşlar tam ışık olmuyor, böyle çekemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomu sabırsızlıkla bekleyin. <laughs> Ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Bay bay de babası.